Hanginiz en dağınık? Hanginiz en cimri? Hanginiz en çok konuşur? Hanginiz en tembel? Hanginiz en sinirli?
Beni mi gösteriyorsun sen? Elleri sanki bana değil.
Ay öyle, sen çok takıntılısın. <laughs>
Takıntılı demedi ama sinirli dedi.
Takı olsun, sinirinden çatlıyorsun, takılıyorsun kafana her şeyi. Ben hiçbir şey takmıyorum, yarına çıkarmıyorum.
Hanginiz ev işinde daha becerikli? Hanginizin yemeği daha güzel? Hanginiz daha duygusal? Hanginiz daha kıskanç?
Ya elleri bana değil. Ben kıskanç değilim.
Sen beni tanımıyor musun Neslihan? Aşk olsun, yolarım seni bak. Hiç kıskançlık yok.
Ben de değilim ama.
Kıskancın keysi yok.
<laughs> Yengemi de buradan izlemiş oldum.
Neslihan sen kıskanç mısın?
Ya ben kıskanç değilim işte, ona şaşırdım. Diyorum ya yenge ben nerede kıskancım diye. Onu ben de ona sordum.
Bazı şeyler Reyhan teyze işine geldiği gibi cevap vermiş diye düşünüyorum. Yani tembel olarak seni göstermiş.
Halbuki seni buraya o kadar maharetli, her şeyi yapan bir gelin diye söylemişti.
Seni aynen öyle. Evinde iş yaparken videosunu çekip çalışkandır, marifetlidir diye getiren Reyhan teyze seni tembel olarak işaret etmiş. Bence kendisi daha tembel.
Kendine göre kıyaslamış şimdi orada. Yani yengeme ben oradan bir şey diyemem.
Yok, güzel eğlenmişsiniz, güzel olmuş ama
<laughs> Ben de öğrenmiş oldum.
hani ikiniz de birbirinizden emin değilsiniz. Hani kesin bir yere odak olmamış.
Gerçekten kıskançlığın keysini, o organ denen, duygu denen bir şeyi Allah koymamış bana. Ne kocamı kıskandım, ne komşumu kıskandım, ne arkadaşımı kıskandım.
Reyhan Hanım, yemek yapmayı bilmiyor musunuz siz?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Siz yemek yapmayı bilmiyor musunuz?
Ben o kadar açık sözlüyüm ki bak şimdi ben ne dedim? Gelin daha benden güzel yapıyor. Yemek yapmasını bilmemek diye bir şey yok. Ama iki gelin de benden daha çok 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 şahane yapıyorlar.
Ha, demek ki
Ben onlar
Neden biliyor musunuz?
kendi bilmiyor,
Yarışıyor ya onun
bir dakika,
beceremiyor.
için.
ben onlar kadar şahane yapmıyorum.
Politik.
Bak yemek onlar kadar şahane yapmıyorum. Kıskançlık yok. Gelinlerde daha var. Çünkü kocaları çok genç. Kıskanırlar, kıskanabilirler. Tabii normaldir kıskançlık duygusu da.
Aynen orada neyse onu söyleyeyim. Dağınıklığa gelelim. Dağınık derken tabii ki ben çok tertipli düzenliyim ama mesela benim evim dağılabiliyor. 3 erkek bir de eşim 4 erkek. Nesli'nin bir karı bir koca, çocuk yok. Tertipli düzenli duruyor. O daha tertipli gözüküyor. Gerçekleri yani burada söyledim. Her zaman işaret ne yetmişsem aynısı gerçektir.
Ay siz süslenmekten evinizi toplamazsınız bana göre.
Benim evim de çok süslü.
Ay, ay yok vallahi yemin ediyorum.
Yanılıyorsun.
Yemin siz kendinize bakmaktan, boyanmaktan.
Boncuk, cıncık, bardak, çardak.
Evinizde çocuk yok, bir şey yok. Cillop gibi olması lazım sizin eviniz. Siz böyle kendinizi övmekten, ayna karşısında oturmaktan hiçbir şey yapmazsınız bana göre.
Cillop gibi. Asıl süslü insanlar güzel sofra hazırlar.
Hayır. Önemli olan kendini süslemek değil.
Evine güzel dekor verirler.
Önemli.
Süslü kadınlar evini çok süsler.
Ama siz sadece kendinizi süslüyorsunuz ya.
Kendini de süsler. Kendini de önem verir evinin süsüne de.
Ay yok.
Benim pencerelerimde bile tül yerine boncuklar asılı böyle.
Ay yok.
Aksesuarlar asılı pencerelerimde.
Ay yok.
Aynı benim gibi rengarenk, gökkuşağı gibi.
Ben hiç sanmıyorum. Hayalinizde kurup kurup konuşuyorsunuz. Hiç sanmıyorum, vallahi sanmıyorum.
Sen görmüyorsun işte, özelimi görmüyorsun.
Ay yok canım, yok yok. Özelini görmeyeyim zaten de.
Bir de kocaman ev, 200 metrekare yani tertemiz mis gibi.
E olsun. Ay hiç sanmam, hiç.
Evet, gece uyumam yaparım vallahi.
Sanmam.
Ama benim ev tabii ki 4 erkek olduğu için dağılıyor.
Oyunda hanginiz daha cimri dediğinde yengemle kendimi kıyasladığımda mesela benim eşim, annemler, benim çevrem benim çok eli açık olmamdan yakınırlar sürekli. Yani birisi sen benim çok değerli bir şeyimi beğensen de benim içimde kalır. Ben illaki sana onu vermem gerekiyor.
Evet, sende de görmedim. Allah var yani.
Ama belki
Ha ben ondan dolayı ben.
Sende de görmedim.
Neslihan şuradan sana cimri demiş olabilir. Sen burada kazandın, ilk önce gittin kayınvalidene çeyrek tak.
Bak yine kayınvalidem işte.
Ama oradan başka bir cimriliğini ben senin düşünmüyorum, görmedim de eli açık bir insansın.
İşte cimri olsaydım kayınvalideme de vermezdim.
İşte ben de diyorum ki cimri değilsin.
Ha.
Ama onun düşüncesi bence öyle olmuş olabilir.
Ha ilk önce kayınvalideme verdim diye.
Ya bir de Reyhan teyze tüm olumlamaları kendine yaptığı için, en iyi kendi olduğu için o özellik de var.
Tabii tabii, dört dörtlük o.
En temiz kim diyor, en düzenli kim diyor, kendini gösteriyor. En cimri kim onu gösteriyor. Yani ne kadar olumlu özellik varsa kendine.
Ya aslında bir şey söyleyeyim mi? Reyhan teyze o kadar tutarsız bir insan ki çok farklı konuştuğu için ne dediğini artık kendi de bilmiyor. Bir dediği zaten bir dediğini tutmuyor. Verdiği cevaplar ortada. Onun kafa olmuş çorba.
Gelininiz bayramda harçlık mı tercih eder yoksa hediye mi?
Fatih Bey, biz de gelenektir harçlık veririz ya. Hani dedik ya, daha önce de konuştuk. Çok kızarlar ama. Ya bu paranın yerine diyorlar bir tişört al, ayakkabı al, ne bileyim bir şey al, bir süs eşyası al. Yani bu parayı verme diyorlar bize.
Fatma Hanım?
Dilek benim aldığım hediyeyi beğenmediği için Para veririm ben.
Biz bayramda geline harçlık ya da hediye vermiyoruz. Öyle bir geleneğimiz yok, onu söyleyeyim ama varsayayım verirsem Hatice'ye hediye vermem, para veririm, istediğini alsın diyor da böyle olmasını ister. Hediye yani kendi Para ister bence.
Tercihi ne onun?
Ben de para vermek isterim.
Fatih Bey, bizde de öyle bir gelenek yok. Sadece gelin ilk nişanlandığı zaman eve geldiğinde ona hediye verilir. Para mı hediye mi derseniz Elif parayı asla almaz. Hediyeyi kabul eder.
O tabağın başkasının çıkma ihtimali var mıydı?
Asla. Bisküviler zaten hazır, krema hazır, çikolata hazır. Buradaki lezzet nerede?
Ben zaten süslü bir insan olduğum için çok sunuma önem veriyorum.
Kendi işini bitiremezken benim tabağımı mı gözlemledin?
Sen de konuşmazsın konuşmazsın, Elif konuşunca mı dilin açıldı?
Aa.
Şuraya geldik, gidiyoruz. Kimin ne yapabileceğini anlamıyorsun.
Ben kişiliğimden taviz vermem. O kendi kişiliğini ne hale getirse getirsin. O tabaklar bana dengesiz geldi. Bunların sunumu, servisi daha güzel geldi. Senin üslubun ve tavrın ikinizin de kıskançlığı. Gelin ve kayınvalide bu.
Çiğdem'e alışıktık da Elif alışık değildik. Elif'i biz hep mülayim görmek istiyoruz.
Saf Elif defterini kapattı, maymun gözünü açtı.
Sırası gelmişken söyleyeyim Reyhan Hanım, siz bu gelişinizde hiç ilgilenmediniz.
Biz ayrı dünyaların insanıyız. Çiğdem Hanım'ın hırsı zirvede.
Süsünüzden, püsünüzden, her şeyinizden diğer işlerinizi geride bırakabilirsiniz.
Huzursuz ortamlardan kaçıyorum.
O zaman bu suçlama yapıyorsunuz, gelininiz ve oğlunuz hep huzursuz o zaman. Geldik haftanın ve sezonun en kritik anına. Haftanın en yüksek puanını alıp 5 altın bileziğin sahibi. Ne durumdasınız?
Ben çikolatalarımı yaptım, hazırladım. Şimdi çıkarıp toplarımı yapacağım.
Fındıklı mı bu?
Aha, evet.
Ha.
Kurumasın diye de kapattım.
Kızlar bu çikolatanız katılaşırsa hani tekrar suyun üzerine koyup biraz eritebilirsiniz diye ya, cam kaseye koyduk. Anladınız mı? Çünkü cam kasede de böyle usul yapılabiliyor.
Hı hı, evet.
Anladınız? Peki.
Koyulaşırsa tekrar ısıtmak için.
Evet. Hemen sorunuza geçiyorum kızlar. Bayramda kayınvalidenizden bayram harçlığı mı almayı tercih edersiniz yoksa hediye mi?
Vallahi ben bayram harçlığı almayı tercih ederim.
Hı.
Kayınvalidemle pek uyuşmaz yani bizim tarzımız. Ben kendi parayı versin, ben kendimi alırım istediğimi.
Peki. Peki sen Dilekçim?
Ben de hediye değil de bayram harçlığını tercih ederim. Çünkü aldıkları da uymuyor bana. En azından ben kendime göre alırım.
Hı. Bence bunun kıvamı iyi gibi geldi bana ha? Biraz daha mı erisin? Çünkü katılaşıyor gibi geldi bana bu.
Evet. Kremadan dolayı mı desem?
Katılaşıyor gibi geldi. O zaman sen kaldır hemen onu şeye koyuver. Kaseye, yine cam kaseye.
Yine üstüne mi koyacağım?
Hayır hayır.
Hayır.
Ayrı kase.
Ayrı kase yok, burada kalsın.
Hayır, aynı değil.
Bu böyle kalsın o zaman. Bu böyle kalsın.